Reg lisancısı. Bunu mu? Ya bir şey diyeceğim. Hayır hazır kayıttadayken. Oğlum <laughs> aynı cihaz değil mi onun hamilesini göstermişlerdi zaten. Çırmayız herhalde bu şeyden. <laughs> <Aynen>. Yok. <laughs> Kardeşim valla yaşlantı olmamak lazım. Olmaz değil mi öyle bir şey? Ya? <laughs> hazır mıyız başlayalım mı? Tabii. Oğlum sen çok gergin gözüküyorsun ha. Gerginim. Elleri böyle böyle yapıyor yani. Biraz gerildim. Çok <laughs> ilginç. Aynı <laughs> değil o, he. Hoş geldiniz diyorum efendim. Hoş, hoş bulduk. Hoş, teşekkür Teşekkürler. Abi bu ne ya? Hoş bulduk. Ölü evine gelmişsiniz gibi. <laughs> Öncelikle Tepkolik ekibinin ergen kızı Yaren Kılıç bizlerle birlikte. Bir akşamın mıyız yani? Ya bunu en iyi bir kadın yorumlar tabi. Ama... Sonuçta her kadının da yaşadığı adet ağrısı, sancısı farklı. Bravo, Bravo <laughs> ee, bir de Ömer var, işte Batuhan var, şey var, Murat var. Ee, bir de tabii ki önceki videolarımızdan da herkesin tanıdığı... Ne oldu bir şey oldu? <laughs> Görüyorsun hocamız, değil mi? Görüyorsun. <laughs> Seçim hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Merhabalar. Bravo hocam. Evet. Tamam o zaman Twitter için... Bana şey verin, söyle adını. Bütün ben takip ettiğim yayıncısıydı, o suydu, bu suydu. Yakınca herkes takipten çıkayım. Orada güzel önerdiğiniz yerler var. Sadece onları takip edeyim. Bir bakayım Twitter'a ne oluyor? Yani sağda solda abuk subuk şeyler çıkıyor mu? Murat bugün niçin toplandık abi buraya? <laughs> ne bileyim manyak biz neyiz çekmeye <laughs> gelmişiz. Daha önce erkekler kişiye göre değişen bir ağrı yok demiş, kadın demiş. Bir, bir kadın izleyicimiz. Çekelim. Nasıl, nasıl ya? Adresi, yok ya? Kimisi çok normal atlatıyor, kimisinin, kimisinin ağzına, ağzına sıçılıyor. erkeklerin uzak olduğu bir konu olan adet sancısını erkeklere deneteceğiz. <laughs> <laughs> Öncesini yaren deneteceğiz, sonrasını erkeklere deneteceğiz efendim. Yarencim yani şimdi sen e, renkli sancısını e, çeken bir arkadaşımız olarak nasıl tarif edersin mesela? Bu bize? İnanılmaz bir kasılma. Arkasından içimin söküldüğünü hissetme ile biten kötü ağrı. Hocam ağrım. bir peki gerçekten içimiz sökülüyor mu? Ya İç, i̇çiniz sökülüyor mu daha doğrusu? Aynen öyle. Sökülecek Söküle mi şimdi? <laughs> <ya? gülüyor> Bizim <Bunu> de sökecek <laughs> mi? Aslında içimiz sökülüyor. Acı eşiğine yani. bağlı yani diyorsunuz rahim ki içindeki ağrı, içindeki ağrı acı aynı. Rahim içindeki dayanma içinde gücüne göre değişiyor. Doku tekrar e, kalınlaştığı duvardan ayrılarak Dökülüyor. Deri değiştirmek gibi bir şey aslında. Sanmam öyle. öyle olduğunu yani ya. Yani aslında bir tabaka sünger gibi düşünün. Bence evet. değişiyordur oğlum. O kadar kadın bir arkadaşım bir var, var tanıdığım kız arkadaşlarım oldu. parça parça... Acı yeşile falan bir ilgisi yok bir bence onun. birlikte dışarıya. Hatta bazı aylar çok yoğun yaşıyorlar, bazı aylar daha, da bazı e aylar daha şey hafif atlatıyorlar. Garip garip tripler orada. Bırakın. Ne? Allah cezanı versin. Bir replik kullandım bu videonun başında. Ondan da bir köpüydüm. Neden bu kadar problemli bir sistem ya? Aslında sistemde bir problem yok. Yani aslında sistem normalde o kanı atmak için kramp yapıyor. Ketçap şişesini düşünün. Sıkıyorsunuz aşağıdan akıyor. Hmm. O yüzden o sıkmak için krampa ihtiyaç var. Evet. Ama Keşke herkes <laughs> evet <hocam>, çok, çok <laughs> sonra ketçap mı yiyemeyeceğiz? <laughs> Ay bir yer birden ya. ya. <laughs> hocam akıntı geliyor kulağa. <laughs> evet. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş biz yatağımıza geçeceğiz efendim. Yarağına yani. başlayacağız sonra erkeklere geçeceğiz ve e, adet sancısını, renkli de sancısını deneyeceğiz. Hazır mıyız? Hayır. Hayır. Evet. Evet. <laughs> evet, evet. evet. Ee, şimdi geçen sefer doğum sancısında da yaptığımız gibi elektrotlarımızı bağladık kasık bölgesinde ve bu sefer de sırt bölgesinde elektrotlarımız var. Şimdi biraz e, ağrı vereceğiz Yaren'e. E, verdiğimiz ağrıyla kendi adet ağrısı hangisinde eşleşiyorsa bize orada tamam bu benim adet ağrım diyecek. O noktada kalır. Evet Twitch chatte problem varmış bana da yazdılar. Gideceğiz. Sonra da yine erkek arkadaşlarımıza aynı ağrıyla nasıl tepki verdiklerini gözlemlemek için çağıracağız. Evet şimdi her iki elektrotta da belli seviyeye kadar ağrıyı arttırıyorum yara. Şu anda 2'deyiz. 2'den yavaş yavaş 3'e doğru geldim. Özellikle kadınlarda adet ağrısını yaşadıkları için 5'e kadar bir şey hissedeceğini düşünmüyorum. O yüzden 5'e yani. kadar rahatlıkla geldim şu anda. Şu an 5. seviyedeyiz yani. Bu böyle 5 şey... Hani regle olacağım bugün ağrısı. 2-3 şey yani saate regle olacağım herhalde. Mıkırdanıyor böyle içim aynen. Mıkırdanmak... Altıdayız. Evet, kesinlikle regle olacağım ağrısını. Çok <laughs> az kalmış ağrısı. Emin olduk artık yani. Geliyor. <laughs> 7'deyiz. <laughs> yani. Nasıl? Böyle iyi şey artık sıcak su torbası istiyorum. sıcak su torbasına ihtiyacım var. Abi her ay yaşıyorlar dört gün beş gün. Çok Sizdeyiz. sinir bozuyor. değil mi? ciddi bir ağrı. Yani ciddi bir rahim ve bel krampı şu anda. Allah. Allah mı? <laughs> Geliyorum. Kötü yani. Ben... Ha, e, bu arada aynısını biz de o akşam yaşadık. Holmes öyle bir şey dedi. Annem, annemle konuştum dedi. O yaşadığınız e, kramp ve ağrı aynı regl ağrısı gibiymiş. Ben bütün gece kıvrandım yatağımda. Eğer oysa hakikaten benzeri bir şeyse sikeyim öyle o arayayım. falan çağırıp ona ağlıyorum mesela. Şu an bu 8. seviye senin için en ekstrem seviye mi yani görebildiğin? Yani kadar. evet bundan daha fazla senaryo şey olmadı. Yara yani şu an hallerin geldi mi? Ay şu an var ya bir kavga ederim seninle. Kavga ederim. Çıkar yani. Çünkü ben regli olacağım ya yarın öbür gün. O yüzden ona da bir etkisi olurum, olur mu? Olur. Aslında daha görüyorum. hızlandırır ve şey yapmaz. Yani rahim ben kısıldığı için. <laughs> yani birazcık daha önden antrenman <laughs> yapmış Aa, oluyorsun. Aa, çok güzel. Tamam bunu iniyorum. Ondan indim. Tamam, 9'a Dokuzda indim. Yeterli. Dokuzda <laughs> indim. Hemen indim. Benziyor yani. Değil mi? o bele... ağrı Burak işte arı. bel hem beli hem ağrı şekli hem de işte asıl olay biraz şey odaklanın denerken mesela sohbet edin yine Burak'la benim yaptığım gibi böyle etmek istemeyeceksin bir sen sonra sus artık falan kavga etme modu bizim o bizim hallerimiz o, var. benim <laughs> modu düşüyor falan. Hani o huzursuzluk zaten yani bütün gün Lüksik karınca çiftliğinden bak kardeşim her şey yazıyor anlatıyorum orada Leopar Gecko'larda. Bu kadar şiddetli hali olmasa da o altıncı seviyedeki ağrı bütün gün mesela devam ediyor yani. O hep var. Anladım. O yüzden Bu kadar kısa ya. değil. Bir de böyle kestiğince e, kesilmiyor. Tabii, evet. Aynen öyle. Günlerce bir devam ediyor. Evet. Yani yapacak evet. hiçbir şey olmuyor. Ee, o zaman efendim erkeklere yavaş evet. yavaş artık geçelim. Kız, kızlara ee, hiçbir şey olmadı. Kızlara hiçbir şey olmadı. Başlamış yani başlamış başla. şey <laughs> <laughs> <çalışalım gülüyor> <cümleksinden gülüyor> başla? Hocam yardım lazımsa ben tamam. defol tamam. ben. <laughs> ya yani şimdi sırtını aç. Kemik üstüne, omurganın üzerine koyun hocam Yok gene aynı yerde bak şurada dikiş izi var ya onun altına koydum. <laughs> bu sırtın, bu, bu sırtım, kasıklar. Tamam hocam. B kasıklar. Ben bunu çektiğim anda kurtarı kurtarı kurtulur muyum? <laughs> Şimdi ben yine disclaimer vermek istiyorum arkadaşlar. Ya. Ben biraz bağırıyorum. <laughs> Kadınların çektiği adet sancısını çekmeye hazır mısın abi? Hazırım. Hazırsın. Zaten doğum yaptık anne oldu. Ya. <laughs> Şimdi sadece aleti açıyorum ama daha ağrı vermiyorum tamam mı? Bak sıfırda. Çok gerildim. <laughs> Ömer yanıma gel. <laughs> Ömer elimi tut. Şimdi beşe kadar zaten çok bir sıkıntı yok. Yani kadınlar böyle adet olacak mıyım olmayacak mıyım düşüncesindeler. Ben Benim ağrıyacak. Hani şey demiştim ya patlayan şeker gibi patlayan <laughs> şeker gibi. Şu an mesela şu an durdu ya şunun. iki tane arkada iki tane önde var bu arada. Ulan, Ulan daha da alet sıfırda ya. anladın mı? Aa sol alttan bir şey geliyor. Ha değilmiş. Ha. Hocam şimdi ben ameliyat olduğum için benim... Hocam bir saniye bir şey anlatıyorum. Bir <laughs> saniye. <laughs> Batuhan'ı e, yani... 2-3 çok... 2-3 böyle... hani... çıktık galiba Çık değil mi? 2 daha. Şu, benim ameliyat olduğum için hissiyatta bir eksiklik olabilir mi? Yok, zannetmem. Cilt üzerinde evet ama yani kaslarla ilgili bir sıkıntı ne oldu? Hocam, için bir hoş oluyor. 3'te. Aa! Doğurdu ama. Ya bunları nasıl sabit duruyor? Diaren 7'ye kadar yattı böyle, imkansız bir şey. Yani. Direkt titriyor bende. Şu an yapmıyor. 3'teyiz, eğer kötü olursa... <laughs> ben bir kalkayım oradan. Ara ara kasıyor, ara ara veriyor. Sürekli değil. Adı böyle pıt pıt vuruyor böyle. Üçteyiz. Ya sen de adonis ismi. <gülüyor> <gülüyor> yani şimdi bizi mi çekti? Ne Yani var sonuç olarak çıkmasın lazım illa. Dörde geliyorum. Ve kadınlar her ay alışık oldukları için biraz da bekliyor. Biri böyle yumruklarıyla böyle böyle bastırıyor, ittiriyor sonra birden bırakıyor böyle. O bırakınca çok garip hissediyorsun. Düşmüş gibi hissediyorum Termofor <laughs> alabiliriz. Getiriyorum hemen. <laughs> Rahatlatır mı? nasıl? Hocam bir soldan soldan ben bir gerilmeye başladım evet. Beşe geliyorum şimdi. Beş mi bu hocam? Beşten sonra bak eşik hocam. beşten sonra. hocam, <laughs> beşten hocam sonra. bu ağrı değil ki bu bayağı çarşıyor <laughs> Bunun neresi ağrı da? İşte sancı aslında. Beş yani mi? sancı rahim kısılması bir kısılma. Kucaklamak, sarılmak, oksitosin oh. iyi geliyor aslında. <laughs> gevşetiyor. Beşteyim şu anda. Ama acıttı yalan. Ben yastığı evet. getiriyorum ama hani botan eşi olarak bandana sarılabilirsin istersen. Evet. Sıcak su torbamız var, onu bir getirelim. Lüksik, <laughs> <is> <laughs> bilmiyorum, bilmiyorum. Leopar gecka be beslemiyorum. Üç yıl oldu amına. koyayım. misin? Ya da böyle. <gülüyor> Konuşma <gülüyor> <şeyi> <gülüyor> lan. <laughs> İnce gerilmiş adet. Alarsla. Yastığı kucaklamak ister misin mesela bir şey? yok ben iyiyim ya. Şimdi beşte kadın hani aa evet adet olacağım galiba. Rahmim kasılıyor. Aynen. Demek. Bir sinir gelmeye başlıyor ha, zaten. Hani böyle bir, bir, sinir gelmeye Bu Huysuzluk. Efendime söyleyeyim böyle bir bahane bulma. Ah. Bence ne bir altıya geçiyoruz. Allah! <laughs> <laughs> Allah! Allah bu ne? ne? diyor? Sarılmak. Oksitosin sevgi ist ne? Sevgi isteme nedenimiz de bu. Adetken mi sevgi istiyorsunuz siz? Yalanın da bu kadarı ya. <laughs> Tipiniz bu hep ne? Ya bunda bu videodan sonra açacağım ben Cem Yılmaz'ı açacağım anlaşıldı. <laughs> termofor alabilirim. Hocam hocam hocam. Termofor termofor. Hocam hocam hocam. Oğlum sıcak su var valla patlar. Bu da eşler ne yapmalı mesela? Eşler daha şefkatli olmalı, komiklik yapmalı, güldürmeli, güldürmek çok işe yarar. Sen neşeli şeysin ya. <laughs> Saçına bir şey mi yaptın? Tavsiye. Bak tavsiye. <laughs> Üstüme gelme. Yastık vereyim mi? Rahat mısın? Ver ya. Altıdayız. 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 Yoga mı yapmak daha iyi geliyor? Evet Öğrenim şimdi böyle rahim var. artık iyice kasılıp e, kanı boşaltmaya başlıyor altıda. Bir dur! <laughs> Sıcak su torbası işe yarayabilir. Sıcaksın. Yoga yapmak, nefes egzersizleri yani Sizin kasları ne gevşetmek. gevşetmek. Yok altıdayım. Nasıl altı ya bu? <laughs> Lan bu ne ya? Olay ne? Bağırsak çalıştırıcı makine taktılar sıçtırmaya <laughs> çalışıyor. Kıllarım açıyor benim. <laughs> Cildim acıyor ama. Ya da kucağına al mesela buna sarılmak Yok, ka istersen. Kapanmayalım. Tamam. Kapanma. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> bu arada Instagram adresim. Bu arada Instagram'ı batar. Dene faresi gibi bizim bizi ya. Ben bir sinirleniyorum ha. Vallahi bir şey Ya şey bu bana böyle ağrıdan ya çok geçik ediyormuş gibi geliyor o alet ya. Normal. Sus bırak. Kasları tetikliyor gibi geliyor. Ama benim durmak duymak istemiyorum. Ama hanım. Yediye çıkıyorum. Twitch'te sorun var chat bozuk 7'deyiz. olabilir. 8 <gülüyor> <gülüyor> Hocam şu an... 7'ye gel geliyorum. O. 7'deyim şu anda. Yani Anane 8 adet var. Nasıl ya mutlu lan. Hocam. hocam ben kaldırmıyorum. Çok ciddi. Tamam. İnmiyor. Hocam ondan ben de istiyorum. A. Ayak kalkabiliyor musun? Tabii ki kalkabilirsin. <laughs> evet. Aslında e, mesela <laughs> oh. ot oturmak <laughs> iyi gelir çömenlik. Kaçma hocam bu kadar. 7. Mat <laughs> olabiliriz. <laughs> <laughs> Hocam, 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 hocam! Oh Termoforu bence aşağıya koymaktan. <laughs> <daha. gülüyor> Sonra bunu <gülüyor> <oğlum>. <gülüyor> Ne yapıyoruz şimdi hocam? Şimdi ben Bu... ne yapsam iyi gelir yani. Şimdi Burnundan nefes al, ağzından ver. Kaslarını gevşetmeye çalış. Bütün o kramp hissettiğin yerleri gevşetmeye çalış. Kırm <laughs> kastım. O şekilde değil ama. Yok, yani, lüksing ne? sinirlendirmedi. Neydi? Çok spam yaptın ya. Oha, neymiş? Hah, oh. <laughs> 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 dönemlerim geldi. <laughs> He şöyle mi duracağız? Heh. Şunu yap. Alttaki güzel bak. Ya Mesela hocam bu ne bak. ya? Evet. Rahatlayacaksın, rahatlayacaksın evet. bak. Ya bu secde oldu benimki. Tekrar aynı seviyeye getirdim. <gülüyor> <gülüyor> Baba kaslarını kontrol edemiyor. Durduruyorum tamam durdurdum. Allah Allah. durdurdum. Ben, öncekinde asla böyle bir şey olmadı. Ne oluyor şu an ya? <laughs> ya Troll ne bu ya? Bu 20 falan mı yoksa? Evet bu olabilir. Böyle gidiyorum. Evet. <laughs> <yapmasın mıydı acaba? gülüyor> şöyle değil mi? Evet. <laughs> Kalça hareketi kalçanı sallayabilirsin ama ayak. Cimelerini yapmamız yok mu? Yaparız. <gülüyor> ya. <gülüyor> <gülüyor> Yedideyiz durayım mı? Hayır. <laughs> Yırtıl dedim ma. Evet. Kızıl, kızıl kalk. Ho. Ho bu. Kalça kalça hareketi olabilir. Lan. <laughs> ne yapayım yukarıya çıkayım mı? Çık sekize çık Sekiz. Sekiz. Ha ha. Sekiz. Ee, yarenin böyle hani evet adet ağrısına yakın dediği ağrı. Bu mu adet ağrısı? Yaren nerede? Çıktım sekiz. <laughs> <laughs> Hocam ben bu oturabilir miyim? E, ee, tabii tabii gel. Gel gel. Bir saniye ama bir saniye. Dur, durdurdum. Durdurdum. Tabii, durdurdum hareket <laughs> et diye. Dikkat et. Dikkatli otur. Dikkatli otur. <laughs> Nasılsın? Gergin. Şu anda 8'deyim. durabilirim ne Yok, zaman istersen. Bir, daha bir günün böyle geçtiğini düşün abi. Ha, çok sinirli olurum, ağzınızı evet. burnunuzu kırarım hepinizin. Evet. Çok pis bir adam olurum. Sırtımda karnımdan çok bacak... Bacakların, çünkü Kaslıyorum. çünkü kasık bölgesindeki kaslar orayı kasıyor. Ama kadınların da böyle, adet ağrısı dizine kadar vuruyor. Şimdi diyelim ki abi, günlük hayatında bu ağrı varken kitap okumaya çalışacaksın Ver. mesela. Mütevazı bir aileden gelen 6 yaşından beri yetim olan Jasua, servetinin çoğunu Puerto Rico'da yapmıştı. Küba'nın düşüşüne ve kolonilerin sonucun, sonuncusunun da <laughs> itirdi. <laughs> <laughs> Batuhan'ı <laughs> ne anladın abi şu anda? Batuhan terli <gülüyor> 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 Korkunç bir dramanın... Bu, bu arkadaşın acı işi düşük kaleminden çıkabilecek en iyi bir şeydi. Acı işi düşükte denmeyebilir bu arada. Belki bozuldu. Çarpıldı. Bozuldu yerinde. Yani Karaksın kaleminden çıkabilecek kadar iyi bir şeydi. Bana ne ya? <laughs> Kim lan Julian ne? Bana Tut. Bana ne? Bana ne? var. Bu da çok Bana ne? Bana bir yandan da. Bana <laughs> <laughs> artık Bana tamam adet oluyorum ağrım var dediği ağrı. Hocam ben 8. adet oldum zaten. <laughs> <laughs> ne? başladı hocam. Durduramıyorum! Dur. <laughs> dur, dur. Yok <laughs> dur, sıkıntı yok, dur, sıkıntı duruyorum! Dur. 8'deyim. 9'da bi çıkıyorum. Niye yani. çıkıyor? Dur, durduruyorum, durduruyorum. Durdurdum dur, durdurdum. Oha! Tamam. Ayağa kaldırdı beni. Ah. 9'dayız. Oha! Hocam <laughs> ne oluyor Durduruyorum, <ya? gülüyor> <laughs> durduruyorum. Durdurdum dur. dur, durdurdum. Oha! Tamam. Ayağı kaldırdı beni. <laughs> <Aa, lan>, Çok. Hocam <laughs> ne oluyor ya? <laughs> ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Abi adam şunu aldım dedi ya. <laughs> Hocam kaldım. <sarnı. gülüyor> şey yok Hocam durduralım. <laughs> <laughs> ya, ya, Bir yandan da acı <gülüyor> çekiyor. Durdurma <laughs> durdurma dur, dur, dur. hoşuma gidiyor. <laughs> ...pardon 9'a çıkmıştık. Hocam! Tamam. Hocam ama bir haber versin. Tamam pardon ben açtım bir anda doğru. Açtım. Evet. <laughs> <laughs> Bu arada yani kız hiç... ...teklemeden durdu yani. Ha şu an regle olacağım sancısı. regle oldum sancısı. Sinirliyim dokunmayın bana. Adamların haline bak bir de. Yani 9'a çıkmıştık. Bu 9 muydu? Dokuz. <laughs> <9. gülüyor> Dokuzdayız. <laughs> dokuzda bir delirme başlıyor. onda hani manyıyorsun zaten. Yani? bu <laughs> <bir> şey. <laughs> Ne zaman istersen... Ha düşündüm <laughs> acaba abartıyor mu biraz diye de... Nasıl abi? Peki yani sıkıntı okuyamıyorsun değil mi bu ağrı ha, Yok ya hani sesle okumazsın zaten. Değil mi? İçinden okusan da dikkatini dağıtır tabii ki. Evet. Öyle bir ağrı. Şu an dokuzda mıyız? Dokuzdayız evet. Peki oturarak mı daha rahatsın? Şu an böyle çok rahat. Gerçi ha, biz rahat. acı muhabbetinde de abartıyorlar mı acaba? Bu kadar da öldürmez diyorduk belam sikildi yani. Kalkamıyorsun değil mi? Çok o... büyük konuşmak, konuşmak istemiyorum. Hayatı kalkarım aslında da bazen dokuzdayız. bacağım Artırmadım. Dokuzdayız. Arttırmadım. Dokuzdayız. Ya. Sadece dokuzda tekrar hani. Aşkım gelir mi? Ben seninle konuşuyorum. <laughs> <laughs> Seni gözüm görmesin diye. Seni gözüm görmesin <laughs> diye. <laughs> Çıkın hocam. Çıkıyorum, hazır mısın? Söylüyorum. Hazırım, Arkaya evet, çok getirdim. Ha, başlıyor. Bağıracak. Aaaa! Ahahahah! Ahahahah! Durduruyorum, durdurayım. Durduruyorum. Ahahahah! Sizlerin bozukluğunda... Durduruyorum. Durdurdum. Adam <laughs> kötüleşti ya. <gülüyor> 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 Durdurdum. Neler Ruhunu sattı geldi iki dakikada. Çıktık Her mı? ikisi de on. Of <laughs> <laughs> Çarpılıyorum ya. Bir yere dokunsam patlayacak. Ya hocam bu üçüncü Artık en ekstrem evet. e, adet ağrısı. Evet evet. Bu hani insanların hastaneye gittiği, arkestri yaptırdığı e, evet. işe okula gidemedikleri yüksek adet ağrısı. <laughs> Normalin üstünde. Vuralım. Tamam. Durduruyoruz. Ömerciğim. Artı ben başka bir insan. Cidden <laughs> <laughs> söylüyorum yani bu ikinciyle beraber. Hocam öncekinden çok farklıydı bu. Öyle mi? Nasıl mesela? Doğurmayı tercih ederim yani. <laughs> evet doğum <laughs> sancısına daha az da... tepki verdiler. Böyle bir acı çekmesem yani. Batu, Sayf Batu sağlam mi? ya Batu'ya bir şey olmuyor. takmak he? lazım böyle. Ayaklar tutmuyor çünkü. <laughs> Bakayım. Bir bak beline vuruyor Oğlum o doğum sancısına abi? kurdele falan takmıştı. Moda girmişti lan. Vuruyor. <laughs> <laughs> Aslında belime vurmuyor. Şurası böyle. Yürüyüşün nasıl? Ee, ne var? <laughs> alıştı. Ne yapıyoruz? Alıştı abi. Tabii <laughs> böyle, ya, böyle ömür geçmez. <gülüyor> <gülüyor> yani bir gün boyunca bu acı olmaz yani. Yani, yani ama, ama maksimumu iki saat kadar. İki saat sürüyor. Yok tanımıyorum ya. Yani, tanıştım. Sinirlenirim ya. Bana belki şimdi şey. Botan mesela bununla bir gününü geçirebilir miydin abi? On tabii Bunla, çok ekstrem ama 8'de mesela. Bununla bir dakikamı zor geçirdim. İmkansız yani. Bir gün no. Daha üstü yok mu? yok daha, yok yeter. Biliyoruz zaten. Daha üstü yok. yani, yani döneceğiz. diyeceğiz evet. İyiymiş ya. Sabah iyiymiş diyor Oraya o, oh, dikkat et. kalkarken iyi et. Gülüyorum ya. Farklı hissediyorum. Hayat kalitesi. Bir türlü Ama bence en sağlam yani, yani bakar Her mısın şey şey abi? abi? Allah mı? Geliyorum. Gürtü <Evet>, yani. <gülüyor> <gülüyor> etkisi olur mu? Olur. Aslında böyle. daha hızlandırır ve şey yapmaz da yani. Da gayet hızlı, sakin <gülüyor> oturuyor. <gülüyor> yani birazcık daha önden antrenman. sünneti uyuşturu, uyuşturuyorlar oğlum ucundan. Ben sünnetimi hatırlıyorum yani en çok acıyan o iğneleri yaparlarken acıyordu. Sonrasında bir şey yok. Tamam yapmış oluyorsun. çok güzel. Tamam bunu iniyorum. Ondan indim. Tamam. Yeter. <laughs>